Merhaba arkadaşlar. Yeni yıla özel kıpkırmızı kurabiyeler yaptım. Gıda boyası olmadan tamamen organik. üç elmayı rendeliyoruz. Bir miktar cevizi havanda dövüyoruz. Bir tencereye rendelemiş olduğumuz elmaları alıyoruz. Küçük boy çay bardağı şekeri elmaların üzerine ilave edip elmaları orta ateşte pişiriyoruz. Üzerine tarçın ilavesi yapıyoruz. Elmalar piştikten sonra cevizimizi üzerine ilave ediyoruz ve soğumaya alıyoruz. Burada iki yüz elli gram tereyağı var. bir yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı pudra şekeri, iki buçuk ya da üç su bardağı un kontrollü bir şekilde ekliyoruz. iki çay kaşığı hamur kabartma tozu ve silme çay kaşığı olarak da safran kullanıyorum. Ben bunu aktardan aldım. bir çay kaşığı bir grama tekabül ediyor. bir gram kadar da safran kullanıyorum. Hamurumun kıvamına göre azar azar un ilavesi yaptım. Toplamda iki buçuk üç su bardağı kadar un ilavesi yaptım. Hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde oluyor. Kuru tezgahta merdane ile hamurumuzu açıyoruz. Kesme aparatıyla ufak ufak kestim. Elma harcımızı içerisine koyduktan sonra bu şekilde şekil verdim. Siz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben böyle minik minik şirin kurabiyeler yaptım. yüz yetmiş beş derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Pişmiş hali bu şekildedir. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Şimdiden iyi yıllar.